Merhaba, bütün sıcaklığıyla ve şiddetiyle devam eden Rusya-Ukrayna savaşının bütün etkileri dünyayı, özellikle de Batı'yı etkilerken bir silah da söz konusu savaşın kaderini etkiliyor. Hangi silahtan bahsettiğimi anlatmama gerek yok sanırım. Tabii ki Türk yapımı silahlı insansız hava aracı Bayraktar T B ikilerden bahsediyorum. Her geçen gün ünü daha da artan bu SİHA'nın dünya savaş tarihine geçtiğini bile söyleyebiliriz. Adeta Ukrayna'nın kurtarıcı meleği görevi gören bu aletleri üreten Baykar firması tabii ki sadece bu başarısıyla yetinmeyi düşünmüyor. Firmanın başındaki isim Selçuk Bayraktar geçtiğimiz günlerde yaptığı bir paylaşımla büyük heyecan yarattı. Beyefendinin üretim hattına üç buçuk yıl sonra daha büyük ve daha çevik bir balık girdi cümlesiyle yaptığı duyuruda Türkiye'nin ilk MUİS yani muharip insansız savaş uçağının üretim hattına girdiğinin müjdesini verdi. Ben de bu videoda ileride çokça konuşulup yine Türkiye'nin adını öne çıkaracağı şimdiden belli olan Nadide Jet'ten yani Bayraktar Kızıl Elma'nın ne olduğundan ve özelliklerinden bahsedeyim dedim. Efendim, öncelikli olarak bu müthiş makineye neden bu ismin verildiğini sizlerle paylaşmak isterim. Bu konuda bizzat Selçuk Bayraktar şöyle cevap veriyor. Kızıl Elma siz ulaştıkça daha ileri giden, hep peşinden koşulan bir hedef aslında. Bizi hep daha ileriye ve geleceğe taşıyacak. Bayraktar Kızıl Elma ile asırlardır hür yaşayan milletimizin milli teknoloji hamlesi vizyonuyla yüksek teknoloji geliştirerek semalarda ve uzayda hak ettiği yeri almasını istiyoruz. Anlayacağınız üzere gerçekleştirilen bu müthiş iş önemli bir vizyonun sonucu. Ayrıca yine Selçuk Bayraktar insanlı savaş uçaklarının geleceğinin olmadığını, insanlı savaş uçaklarının son çağında olduğumuzu da söylüyor. Son yıllarda yaşananlara da baktığımızda da bu söylemin hiç de haksız olmadığı çok açık. Zaten uzmanların söylediğine göre iki bin kırk yılında Amerika'nın muharip hava filolarının yüzde ellisi İHA'lardan oluşacak. Tabii bu bilgiler ışığında Selçuk Bayraktar gibi vizyoner birisinin böylesi bir açıklama yapması da gayet doğal. Neyse, biz yine şimdi Bayraktar Kızıl Elma'ya dönelim. Efendim, bu nadide aracın tasarımları ilk olarak geçtiğimiz sene yirmi Temmuz'da paylaşıldı. Kurban Bayramı'na denk gelen bu tarihte yapılan paylaşım bayram hediyesi olarak anılmıştı.
Milletimize ve tüm İslam alemine hayırlı bayramlar dilerim. Kurban Bayramımız mübarek olsun.
Bayraktar Kızılelma aradan geçen sekiz ayın ardından geçtiğimiz on iki Mart'ta Özdemir Bayraktar Milli İHA Ar-Ge ve Üretim Kampüsü'nün tesislerinde entegrasyon hattına girdi. Türkiye'de inşa edilen ve bir süre önce seyir testlerini bitiren T C G Anadolu uçak gemisi gibi kısa pistli gemilere kolaylıkla iniş kalkış yapabilecek olan MUİS, özellikle deniz aşırı operasyonlarda da çok işe yarayacak. Bu olağanüstü özelliği sayesinde Mavi Vatan'ın korunması görevlerinde çok önemli bir rol üstlenecek. Türkiye'nin bu ilk insansız jetinin diğer özelliklerine gelecek olursak, ilk önce yatay kontrol yüzeyleri yani kanar teknolojisi sayesinde kazandığı Agresif manevralar yapabilme kabiliyetini ve hava muharebelerine girebilmesini söyleyebiliriz. Peki bu özellik neden mi önemli? Çünkü hali hazırda şimdiden bütün dünyada büyük yankı uyandıran SİHA'larımızda dahi böyle bir özellik yok. Oradan anlayın artık böyle bir ekstra gücün bir savaş halinde nasıl sonuçlar doğuracağını. Tabii bu teknolojik yüksekliğe ulaşmada mühendislerimizin T B iki ve Akıncı gibi önemli hava araçlarımızı üretirken kazandıkları tecrübelerin yeri de yadsınamaz haliyle. Bayraktar Kızılelma'nın bir diğer üstün özelliği de düşük radar görünürlüğü. İnsanlı hava uçaklarında en önemli tasarım kriterlerinden biri olan düşük radar kesiti, bu güçlü hava aracı tasarlanırken üzerinde en çok durulan hususlardan. Bayraktar Kızılelma'nın bu özelliği gövdesi tasarlanırken kullanılan ster teknolojisinden kaynaklanmakta. Bu sayede müthiş bir operasyon gücüne sahip olacak olan aracın kalkış ağırlığı altı ton. Yine tamamen milli olan ve Türk mühendisler tarafından geliştirilen savaş mühimmatlarının faydalı yük ağırlığı ise bin beş yüz kilo. Böylesi bir silah kapasitesi gerekirse karşı tarafa cehennemi yaşatacak bir güç. beş saat havada kalabilme kapasitesi olan Bayraktar Kızılelma'nın dokuz yüz otuz kilometre görev yarıçapı var. Bu üstün muharip jete entegre edilecek A E S radar kendisinden çok yüksek bir durumsal farklılık yaratıyor. Ukraynalı Ivanchenko Progress firmasının ürettiği A I üç yüz yirmi iki F ile A I A I yirmi beş T L T motorları kullanacak olan jetin içine konulan motorlara göre A ve B şeklinde iki ayrı varyantı bulunacak. Uzunluğu on üç, yüksekliği ise üç buçuk metre olan aracın kanat açıklığı ise on bir metre. Kendisinin hızını da merak edecek olursanız hemen söyleyeyim. Saatte yedi yüz otuz beş kilometre hıza ulaşıyor. Ayrıca jetin gövdesinin su korozyonuna uygun bir şekilde üretildiğini de eklemeden geçmek istemiyorum. Herhangi bir ekstra durum olmazsa bu olağanüstü aracı iki bin yirmi üç yılında semalarda görebileceğiz. Efendim bu heyecanlı bekleyiş devam ederken sizler de bizleri izlemeye devam edin.